Mutluluk duyduğumuz anımızı bugün de kendi birlikteliğimiz, beraberliğimiz için yaşadığımızı ve bu birlikteliğimizin her zaman daim olması gerektiğini sözlerimin başında ifade etmeliyim. Gerçekten öyle bir heyecanı, öyle bir mutluluğu yaşattınız ki bizlere. 4 yılın sonunda 5 yıla varırken dostluktan, kardeşlikten başka hiçbir şey kazanmadığımızı ifade etmek istiyorum. Yolculuğumuzun başında sadece insanlara yardım etmek için, ayrım gözetmeksizin herkese yardımcı olmak için hareket ettik ve kimseyi ayırmadık. Bugüne kadar herkesin aramasıyla, görüşmesiyle bizden istediği her ne varsa yerine getirmeye çalıştık ve beklediğimiz, hedeflediğimiz tek şey onların sevgisi oldu. Onların bize güveni ve onların sevgisi oldu ve bu şekilde yolumuza devam ettik. Ben burada en başında söylemem gereken şeyi sözlerimin sonrasında söylüyorum. Berat Kuş kardeşime ve onun kıymetli ailesine bizlere ev sahipliği yaptığı için teşekkür ediyorum. Her zaman bizlere bir yol arkadaşı, her zaman bizlere bir kardeş oldular. Ayrıca sahada çalışırken, vatandaşlarımızı gezerken, birlikte yol yürüdüğümüz arkadaşlarımız, STK başkanlarımız, teşkilattan gelen arkadaşlarımız ve memleketin derdi için arada telefonlar açıp da vekilim burada da bu eksiklik var, burada da yapacağımız işlerimiz var veyahut şu vatandaşımızın bir derdi var diyerek bizi arayan, buralarda memleket için çok büyük mücadeleler verdiğini bildiğim arkadaşlarım var. Hepinizin derdi, kaygısı aynı. Bizim de derdimiz, kaygımız ayrı. Aynı. Onların da ben ayaklarına sağlık diyorum. İyi ki gelmişsiniz. Burada sizleri görmekten çok mutlu ve bahtiyar olduğumu sözlerimin başında ifade ediyorum. Biz yola kardeşlik duygusuyla çıktık. Başka bir hedefimiz yok. Bugün burada sizlerin bizimle ilgili düşünceleriniz, yapmamızı istediğiniz her ne varsa, eksik gördüğümüz yanlarınız her neyse, onları gerçekten gönül rahatlığıyla bizlere ifade etmeniz gerektiğini söyleyerek ben önce sizlere mikrofonu vereceğim. Sonrasında eğer vaktimiz de kalırsa tekrar ben mikrofonu alıp sizlerin sorduğu, istediği veya önerdiği konularda kafanızı kurcalayan herhangi bir mesele varsa, vekilim bunun da böyle olması gerekirdi, Karaman'da böyle olması gerekirdi, memleketimizde böyle olması gerekirdi dediğiniz yorumlar her neyse onları ben sizlerden alacağım. Zor bir dönemden geçtik. Sizlerin de biliyorsunuz. Türkiye'nin zaten siyasi hareketi, ekonomik hareketi hiçbir zaman kolay yollarla elde edilmedi. Çalışmaları bu şekilde kolay şekilde elde edilmedi. Dolayısıyla Güçlü bir siyaset için, güçlü bir ekonomi için güçlü bir liderin olması gerekiyor. Biz pozisyonumuzu, durduğumuz yeri her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olması gerektiğini ifade ettik. Ve milletimiz de yıllarca onun yanında pozisyon alarak ülkemizi geçmişin karanlık günlerinden bugünlerine kadar taşıdı. Kolay mı oldu? Kolay olmadı. Bundan sonra kolay mı olacak? Elbette hiçbir şey kolay olmayacak. Ama biz birlik olduktan sonra, sizlerin bizlere güveni olduktan sonra, yani Selman kardeşimiz bizim adımıza doğru olan her neyse onu yapar dedikten sonra, bizler de sizlere şeffaf davrandıktan sonra üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yoktur. Her platformda söyledim. Biz ağzımızda bir kimseye kardeşim dedikten sonra gerçekten onu kardeşimiz olarak gördük. Eğer biz aileyiz demişsek gerçekten aileyiz dediğimiz yeri ailemiz kadar yakın gördük kendimize. Biz bir aileyiz. Karaman halkı olarak rengimiz, ırkımız, dini inancımız her neyse, her neyse aile olmanın bilinciyle sizlerin değer verdiğiniz, önem verdiğiniz her neyse onları korumak için sonuna kadar mücadele etmeye and içtik Allah'ın izniyle. Bundan sonra da böyle yürümeye devam edeceğiz. Ben teşekkür ediyorum. Mikrofonu sizlere devrediyorum. Diyeceğiniz, istediğiniz bir şey varsa hep birlikte alalım. Aile içinde olduğu gibi gerçekten çekinmeden içinizden gelen her ne varsa bizlerle paylaşmanız, övgüleriniz yanında yereceğiniz, eleştireceğiniz bir şeyler varsa da onu da söylemeniz bizi çok çok memnun edecektir. Bunu defaatle defaatle söylüyorum. Övgüleriniz kadar eleştirileriniz de bizim için çok çok önemlidir. Teşekkür ederim.